Muğla'nın Marmaris ilçesinde üç gündür devam eden orman yangınının şüphelisi adliyeye sevk edildi. Zanlı çıkarıldığı sulh ceza hakimliğince tutuklandı. Zanlının beş ayrı suç kaydının olduğu ortaya çıktı. Muğla'nın Marmaris ilçesindeki orman yangınının şüphelisi tutuklandı. Hisarönü Mahallesi, Bördübet ve Yedi Adalar bölgesinde yirmi bir Haziran'da saat yirmi sıralarında çıkan yangınla ilgili Muğla İl Jandarma Komutanlığı ve İl Emniyet Müdürlüğü tarafından başlatılan çalışma kapsamında yakalanan otuz dört yaşındaki S A, İl Jandarma Komutanlığı'ndaki işlemlerin ardından Marmaris Adliyesi'ne sevk edildi. Zanlı çıkarıldığı sulh ceza hakimliğince tutuklandı. Marmaris'teki yangının çıkış sebebiyle ilgili araştırma kapsamında çok sayıda kamera kaydını, foto kapanları ve plaka tanıma sistemlerini inceleyen ekipler, şüpheli görülen S A'nın yakalanması için çalışma başlatmış ve zanlı dün saat on altı otuzda Bördübet Saklıköy mevkiinde ormanlık alanda bulunmuştu. Alkollü olduğu belirlenen S A gözaltına alınırken saklandığı yerdeki ağaçlık alanda iki benzin bidonu ele geçirilmişti. Şüpheli S A'nın ilk sorgusunda ailevi sorunlar yaşadığını, babasının bölgede bulunan arazisini sattığını, babası tarafından dışlandığını ve bu nedenle yangın bölgesinde üç ayrı noktaya sigara izmariti atarak yangın çıkardığını itiraf ettiği, ayrıca şüphelinin ateşin içine girerek intihar etmek istediğini söylediği belirtilmişti.